Rüyada üzüm görmek kariyer ve iş konuları ile tabir edilir. Beyaz veya siyah üzüm gördüyseniz uzun mücadele sonucunda başarı kazanacağınız şeklinde yorumlanır. Rüyada üzüm toplamak. Rüyada üzüm toplamak kişinin iş, sosyal ve ailesinde güzel ortaklık kuracağına işaret eder. Büyük başarılar elde edeceğine ve çok iyi kazançlar yakalayacağı şeklinde ifade edilir. Bekar ise çok yakın zaman içerisinde yeni kısmetlerin kapısına geleceğine delalet eder. Evli ise huzurlu bir hayata sahip olacağı şeklinde yorumlanır. Rüyada üzüm görmek. Rüyada üzüm görmek genel olarak olumlu şekilde yorumlanır. Bol kazanca işarettir. Üzüm ayrıca bolluk ve bereket anlamlarına da gelir. Üzümün sağlıklı bir yaşama yorulduğu da bilinen yorumlar arasındadır. Üzüm aynı zamanda isteklerine kolay şekilde almaya da yorumlanır. Rüyada kuru üzüm görmek. Rüyada kuru üzüm görmek mutlu bir yuvaya işarettir. Aynı zamanda hayırlı kısmete ve paraya alamettir. İyi bir eş adayına ve güzel paralar kazanmayı içerisine kapsar. İyi arkadaş edinmeye ve uzun süren dostluklara işaret eder. Rüyada yeşil üzüm görmek. Rüyada yeşil üzüm görmek rüya sahibinin alacağı kararlar ile bir yere taşınacağına işaret eder. Bu rüya daha çok aile ve soy ile ilgilidir. Ailenizi daha iyi yaşam şartlarına taşıyacağınıza dair işaretler verir. Rüyada beyaz üzüm görmek. Rüyada beyaz üzüm görmek değişik şekillerde yorumlanabilir. Rüya sahibinin hayırlı bir evlata sahip olmasına işaret eder. Bu rüya bereketli kazanç ve helal mal konularını da kapsar. Geçimin güzel yollardan elde edilmesi şeklinde de yorumlanır. Rüyada siyah üzüm yemek. Rüyada siyah üzüm yemek hastalıklardan kurtulmaya ve hayırlı bir ömre delalet eder. Rüyayı gören kişi hayatının geri kalan kısmında bir sağlık sorunu yaşamayarak huzurlu bir yaşam sürdürür. Rüya sahibi işlerini çok hızlı bir şekilde ilerletebilir. Rüyada üzüm salkımı görmek. Rüyanızda üzüm salkımı görmek mal ve rızk ile ilgilidir. Kişinin mal varlığının artması şeklinde yorumlanır. Ailenin bir araya gelmesi ve muhabbetin artması konularını da kapsar. Güzel amel ve ilim olarak yorumlanan rüyalardan birisidir. Rüyada üzüm yaprağı görmek. Rüyada üzüm yaprağı görmek güzel amellere kavuşmaya işarettir. Genellikle iyi huy olarak yorumlanır. Kişinin işlerinin iyi bir şekilde ilerleyeceğine ve yeni yatırımlar yapacağına işaret eder. Bu rüya daha çok zenginlik ile alakalıdır. Kişinin zengin bir hayat süreceği konusunda haber verir.
Rüyada kırmızı üzüm görmek. Rüyada kırmızı üzüm görmek, mevsiminde görüldüğü zaman olumlu şekilde yorumlanır. Rüya sahibinin işlerinin yoluna gireceğine delalettir. Sağlık problemleri yaşayan kişi ise şifa bulacağına işaret eder. Kırmızı üzüm görmek, iyi olmak ve evlilikte güzel zamanlar geçirmek demektir. Kişinin sevdiği insanlardan iyi haber alması ve neşenin yerine gelmesi anlamlarını taşır. Malların satılmasına ve kariyerinde yükselişe işaret eder. Rüyada üzüm bağı görmek. Rüyada üzüm bağı görmek aile konuları ile alakalıdır. Evin annesi şeklinde de yorumlanabilir. Evi yöneten, çekip çeviren ve evdeki erkeklere yardımcı olan kadındır. Bu rüyayı gören kişi anne ve baba olmayı göze alan bir kadına sahip olacaktır. Rüya içerisinde üzüm bağı görmek rızık, mutluluk, uyum ve sevgidir.